Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte etopla fonksiyonunu inceleyeceğiz. Etopla fonksiyonu üç parametreden oluşmaktadır. Bunlardan birincisi aralık, ikincisi ölçüt, üçüncüsü ise toplam aralığı. Aralık, ölçütümüzün bulunduğu alanı ifade etmektedir. Elimizde soldaki gibi bir tablomuzun olduğunu düşünelim. Biz bu tablodan belli bir döneme ait bakiyeye ulaşmaya çalışalım. Boş bir hücreye dönem adını yazıyoruz. Hemen yanındaki hücreye eşittir etopla parantez açıyoruz. Ölçütümüzün bulunduğu aralığı seçiyoruz arkadaşlar. Biz dönem istemiştik. Bu sebeple A sütununu seçiyoruz. Noktalı virgül yazıyoruz arkadaşlar. Ölçütümüzü seçiyoruz. Tekrar noktalı virgül yazıyoruz. Bakiyeye ulaşmak istiyorduk. Bu sebeple D sütununu seçiyoruz. Parantezi yazıp formül yazımını tamamlıyoruz arkadaşlar. Enter tuşuyla hücreyi terk ediyoruz. Gördüğünüz gibi fonksiyon bize Ocak dönemine ait toplam bakiyeyi vermiş oldu. Bu fonksiyonda ölçüt bölümünde joker karakterler kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar nedir? Büyüktür, küçüktür, içerir şeklinde. Bunlara örnek verelim arkadaşlar. Örneğin bakiyesi yirmi bin T L'nin üzerinde olan bakiye toplamına ulaşmaya çalışalım. Boş bir hücreye ölçütümüz olan yirmi bin T L'yi yazıyoruz arkadaşlar. Hemen yanındaki hücreye formül yazımına başlıyoruz. E-topla parantez açıyoruz. Ölçütümüz neydi arkadaşlar? Tutarı yirmi bin T L üzerinde olan bakiyeler. Bu sebeple bakiye sütununu seçiyoruz. Ölçütümüze gelince arkadaşlar joker karakter olarak büyüktür işaretini kullanacağız. Bu sebeple çift tırnak büyüktür, çift tırnak ölçütümüzle birleştireceğimiz için birleştirme operatörünü kullanıyoruz ve ölçütümüzü seçiyoruz arkadaşlar. Tekrar noktalı virgül yazıyoruz ve toplam aralığı olarak da bakiyeyi değerlendireceğimiz için tekrar D sütununu seçip formül yazımını tamamlıyoruz arkadaşlar. Böylece fonksiyon bize yirmi bin T L'den büyük olan bakiyelerin toplamını vermiş oldu arkadaşlar. Bir başka örnek daha verelim. Cari hesap adında bir içeren hücrelerin toplamına ulaşmaya çalışalım. Ölçüt olarak bir yazıyoruz arkadaşlar. Hemen yanındaki hücreye e-topla parantez açıyoruz. Ölçütümüzün bulunduğu aralığı istiyor bizden. Cari hesap adını seçiyoruz. Noktalı virgül koyuyoruz. Ölçütümüzde içeren ifadesini kullandığımız için çift tırnak, yıldız, çift tırnak, birleştirme operatörü, ölçütümüz, birleştirme operatörü, çift tırnak, yıldız, çift tırnak. Burada içeren ifadesini kullanmış olduk arkadaşlar bu şekilde yazarak.
Ve toplam bakiyeye ulaşmak istediğimiz için de toplam aralığı olarak bakiye sütununu seçip formül yazımını tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde cari hesap adında bir içeren hücrelerin toplamına ulaşmış olduk. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Saygılarımla.